Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber RE Brawl oynayacağız. Ee, RE Brawl oynayacağız. Evet, e, şu anda gördüğünüz gibi Surge'üm var. Surge'üm var. Bir dakika. Bir. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi böyle bir skinim var ve altmış karakter var.
Yeni karakterler geldi. Var değil mi? Her bu videoda.
Aha. Bak. Şimdi bundan
Ben yatağın altına gireyim mi?
reklam.
Ama pis pis.
Reklamlar.
Reklamlar.
Şimdi elmas kapmaca var falan. Savaş topu. Ben bir yalnız yıldıza gireceğim ya. Özledim yalnız yıldızı. Evet, böyle bir böyle bir map vardı. Uy, o neydi ya?
Neydi?
Görüyor musun? Görüyor musun? Oo. Ama öldürdüm onu. Güzel.
Sen yaparsın.
RE Brawl'un nasıl yüklenir, nasıl yüklendiğini öğrenmek istiyorsanız yorumlara öğrenmek istiyorum yazın. Ya. Beşinci sırada olmam önemli değil. Çünkü bu hileli. Abi bunlar amma güçlü ha. Güzel, sıralama dörde çıkıp duruyoruz. Abi neler oluyor ya? Anladık hileli ama yani bu da bayağı bir hileli oldu. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Şimdi karakterler. Ee, bu çok saçma. Bu da saçma. Ee, size bakın bir şey göstereceğim. Nerede o? Bu değil, bu değil. Heh, bu. Kar gösteriyor ama kendisi büyük bir başarıyla
Reis yapmışlar.
bak.
Seismic activity.
Bu ne oğlum?
Lex.
<laughs> My calculations are always correct.
Bunlar da normal.
It's drill time!
Güzel bir kostüm.
Time gotta work.
Ama bu yeni gelecek skin çok iyi.
Let's go kick some.
Bu zaten gelecek yeni güncellemeyle bir beraber.
Ben ablam oldu.
Tamam. Sonra kim vardı? Ha, Tik vardı. Tik. Nerede o? Ve Tik. Bak Tik'in artık şey var.
Yengeç. Kral yengeç ama.
Ama en kötü şey ne biliyor musun? Ona bir türlü karakter gelmiyor.
Weed 'em and rape.
Rosa'nın hiçbir skin yok.
Şey.
El Primo!
Şunu.
Sweet sound!
Var. Lan bu ne?
Too bad, man.
Bak Nani'nin bile artık şeyi var. Ne ya?
It's party time!
It's Paritan aynen.
Never too old to be a bit bold. Yay! Woohoo! Yes!
Ben ama bunu çok
Hihi
Don't mess with
seviyorum.
boy.
my crew!
Ben bu Leon Crow'u çok seviyorum abi.
Hihi boy.
Baksana.
Hihi boy.
Bu gelse var ya oyun var ya bayağı şey olur. Virüs spor.
Hihi boy.
Ve en saçma olan şey ne biliyor musun? Aynı şeyi Korona sekiz bit diye yazmışlar. Ben oğlum. Maç yaptık. Şimdi size dünyanın en saçma şeyini göstereceğim.
Evolution cover the mystery of history.
Hihi boy.
Ya insan bu kadar büyük olabilir mi ya?
Aynen hihi boy.
Hadi bir maç atalım.
Evet, hihi boy. Ben video boyunca böyle diyeceğim.
İlk, var ya ilk defa sıcak geldim.
Geology rocks!
Hihi boy.
Oha. Şuna bak.
Hihi boy.
Optimal performance! So much ignorance, so little time.
Hihi boy.
Güzel gidiyoruz.
Your best is my worst.
Şunu azıcık sesini kısacağım oğlum, bu ne ya?
Hihi boy.
Yaklaştık ha. Yaklaştık ve geçtik. Hayır, öldüm ya.
Game over.
Bana göre game over oldu.
Hihi boy. Hihi boy.
Ve oyun artık bizim ha. Yemin ederim oyun bizim artık ha.
Oh yeah boy. Hihi boy. Game.
Eee oy seksen sekiz canla kurtuldu.
Game over.
Bunlara göre game over oldu.
Hayır, game over yani maç bitti.
Biliyorum. Onlar fena bir şekilde kazık yedi. İlk başta onlar öne geçti ama sonra biz geçtik.
Too easy.
Arkadaşlar bunun bölüm ikisi gelsin mi? Gelir gelsin istiyorsanız yorumlara gelsin deyin. Görüşürüz. Bay bay. Niye kapanmıyor ya?